Maktadırlar. Saygıdeğer misafirlerimizi gösterileri
Çayırlar, bir yiğit vardı dostlar, esti geçti. Burası buralarda kendi yorma.
Geleneksel Türk Bayramı olan Nevruz etkinlikleri kapsamında Tire'de bu yıl pandemi sonrası Nevruz etkinliğini vatandaşlarımızla hep beraber kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biliyorsunuz Nevruz Bahar Bayramı. Bugün de güzel güneşli bir gün. Baharın girişiyle beraber biz de bu coşkuyu hep beraber kutlamak için bir araya geldik. Tire Belediye'mizin öncülüğünde vatandaşlarımız bugün piknik yapacaklar. Panayır şeklinde okçularımız var, atçılarımız var, güreşçilerimiz var. Geleneksel Türk sporları ile ilgili güzel etkinlikler var. Ben baharın inşallah bol yağışlı, bol bereketli geçmesini temenni ediyorum. Yaza da hep beraber güzel günlerde savaşların olmadığı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Bu biraz serin Mart ayında, bu güzel Mart'ın 3. pazarında şehrimizde geleneksel olarak her daim kutlanan, coğrafyamızda ve bölgemizde de baharı karşılamak için bayram olarak kutlanan bu güzel Nevruz gününü kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şehrimizde geleneksel olarak her yıl kutlanan bir bayramı bu sefer daha kurumsal, daha geniş bir yelpazede kutlamak için güzel bir organizasyon ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. Burada eski oyunlarımızı, eski sporlarımızı hayata geçiriyoruz. Bunları çocuklarımıza anlatıyoruz. Geleneklerimizi gelecek nesillere aktarmak için bu bayramı bir fırsata dönüştürüyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz Nevruz kadim Türk medeniyetinde yılın da ilk günüdür. Yıl bayramıdır, yıl başıdır aynı zamanda. Yeni yılın tüm dünyaya barış, kardeşlik ve daha güzel şartlarda yaşanacak bir yıl olması dileklerimle tüm Tireli hemşehrilerimin ve tüm bölgenin, tüm ülkenin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum.
Kuruldu bak o dağlar, ırmaklar derin çağlar, göklerse dünden ağlar. Yaktık kor ateşleri, eridi demir dağlar. Dağlar delip yıkılsın. Güç ve kuvvetin sembolü olan ve demir dağı eriterek Ergenekon'dan çıkışımızı temsil eden
Gördüm iki peri gelen, gelen sallana sallana.
Fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. Yanıp ötesi.